Ne düşüneceksiniz?
Yer.
Yer. Neye bakacaksınız? Eğime. Ve size neyi verecek? Bitti. Şimdi buna göre bakıyorum. Bu adam nereden başlamış? Harekete. Bergama'dan başlamış. Ala'ya gitmiş önce.
Sonra
Sonra İzmir'e doğru yardırmış gitmiş. Bergama Ala arası ne kadar?
40.
40. Ala İzmir arası?
10.
10. Bu adam toplamda ne kadar yer değiştirmiş?
50. Hayır.
Toplamda 50.
50. 50. Hocam hayır deyince
Demedim hayır. <laughs> Sen dedin hayır. Ben böyle yaptım sadece. Arada fark var. Şimdi toplamda 50 yer değiştirmiş. Peki bu adam Ala'ya kadar ne kadar hızla gitmiş? Eğime bakacaksınız. Ala'ya kadar olan eğim.
20.
40 bölü 2'den 20. Ala'dan sonra ne kadar hızla gitmiş dersek Ala'dan sonraki eğime bakacaksınız. Yani şuraya bakacaksınız. Bu karşısı 10, komşusu 3. 10 bölü 3 kadar. Sorusu olan?
Yok.
Şimdi bütün bakın soruyu okumadık da ama grafikten elde edebileceğim her şeyi yakalamaya çalıştım. Şimdi amcam ne demiş? Diyor ki bana K aralığındaki hızı, K aralığındaki hızı 40 bölü 2'den 20 idi. L aralığındaki hızı, L aralığındaki hızı da 10 bölü 3'ten 10 bölü 3'tü zaten. Oranı nedir diye sormuş. 20 bölü 10 bölü 3, 60 bölü 10'dan 6 cevabımız çıkar.